Tunus patiklerinde bakın yeni modellerim hazır. Hepsi birbirinden güzel. Birinci kalite işçilik, birinci kalite ip. Size renk renk, çeşit çeşit göstereyim. Gerçekten hepsi birinci kalite Tunus patikleri. İsterseniz çeyizlik ürünlerde tülbentler, mevlüt örtüleri, seccadeler, yelek, şal, bebek battaniye takımları, nevresimler, pikeler, Özdileklerin ürünleri, Özdilek marka her şey, bornoz, nevresim, pike her şeyim var. Çeyizlik siz ne arıyorsanız burada gerçekten indirimli toptan fiyatıyla. Şunların güzelliğine bakın. Hepsi gerçekten birinci kalite. Hepsi birbirinden güzel. Yurt içi, yurt dışı her yere kargom var. Patiklerde büyük numaralar da var, küçük numaralar da var. Sizin istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Şunlara bakın. Gerçekten birinci kalite ürünler. El emeği, göz nuru, her renge uygun diğer parçalar var. İstediğiniz gibi ürünler hazırlayabilirim. Şunların güzelliğine bakın. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden kaliteli. Yeşiller, siyahlar ve birinci kalite iple, gerçekten kaliteli ipler kullanıyoruz. Şöyle bakın, istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Çeyizlik ürünlerde bohçalar hazırlarız. Hastane çıkışları, gelin bohçaları, kaynana bohçaları, dünyanın her yerine de kargom var.